Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of History 2'de İspanya ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son gördüğünüz gibi Meksika, Orta Amerika bölgesini ele geçirmiştik Azteklerden. Sırada İnka İmparatorluğu var. İnka da muhtemelen bizi zorlayacaktır. Onun için güçlü bir orduyla gitmemiz lazım. Burada 43.000 kişilik bir birliğim var. Bunu buralarda tutalım. Ayrıca buralardan bir ordu oluşturursak ne ala. Bunun nüfusu az olduğu için bize pek katkı veremiyorlar maalesef. Halihazırda İtalya'da bir savaştayız. Şu Montova bize savaş ilan etti. Hemen onun icabına bir bakalım. 10.000, 12.000, 12.000 de buraya. Evladım gücün yok, bana niye savaş açıyorsun? Luka Cumhuriyeti kim var? Montero bu kimmiş? Burada herhangi birisi yokmuş. Güzel, ona hemen bir savaş açalım. Tamam. Bunlar ne kadar asker çıkartacak? Bir fazla asker çıkartamadılar. Ben hemen buraları alayım. İtalya'da başarı sağladık. Hemen ordularımı Roma'ya çekiyorum. Birleşik Krallık, sen benimle dost olsan ne kadar güzel olur. Benim dostlarım, müttefiklerin kimler? Danimarka falan. Dost oluyoruz. Osmanlı kimle savaşta? Osmanlı herkesi yok ediyor maşallah. Bu da ilişkilerimi düzelteyim. Güzel. Şimdi burada 30.000 kişilik bir birliğim var.
Buralarda gerçekten nüfus yok. İnanılmaz yani. Sahil kesiminde biraz var. Neyse şurada ordularımı birleştireyim. Hemen askerlerimi birleştiriyorum. Buraya gitsin. Daha sonra diğer ordularımla birlikte ilerlerim. Burada asker yok. Bana 40.000 asker yetebilir mi bilmiyorum. Buralardan falan mı alsak? Buralardan bir asker çıkartalım. Küba'yı da sömürüyoruz ama yapacak hiçbir şey yok. Bir daha asker basalım. Havana'dan almayacağım. Orası biraz sağlam kalsın. Güzel, hemen ordularımı Havana'da birleştiriyorum. Burada böyle gelsinler. 43.000 kişi olduk. Hemen ordularımı buraya sevk ediyorum. 21.000 asker oluşturmuşum. Diğer geri kalanı da buraya. Ben şuradan bir asimile yapalım. 87.000 kişi bir askerim oldu. Geri kalan askerler de gelsin. Gözünü seveyim. Nereden geliyorsun ya? Memlüklerle ilişkimi geliştirdim. Fransa ile geliştirelim. Şuradan bir mallara yatırım yapalım. Ya Danimarka ile ilişkimiz gelişiyor. Güzel. 108.732 askerim var. Artık İnka İmparatorluğu'na savaş ilan edebilirim. Diğerleri de koloniye başlamış. Hemen İnka'ya savaş ilan ediyorum. Gayet kararlı girdik.
24.000 böyle. 28.000 böyle. 34.000 de böyle. 3000 kişilik bir birlik gönderiyor. Ben şuraya bir 9000 kişilik bir birlik göndereyim. Yani oraya çıkartma yapacak. Ben yine oraya 6000 kişilik bir birlik yollayayım. Bu oyun arkadan saldırmayı çok seviyor çünkü. Buradan ne yapalım? Neredeydi o? Yani liman yapalım buradan. Oraya çıkmamız lazım. Oraya bir çıkalım abi. Güzel, oradan çıkmalarını engelledik. Tabii nereye kadar engelleriz bilemem. Oraya 5000 kişilik bir kuvvet yolladım. Ben nefret ediyorum. Bir tek sanırım bende oluyor bu. İnka topraklarını istila etmeye başladık bile. Güzel, son sürat ilerliyoruz. Orduları ikiye böleyim. İnka tamamen bitti bence. Böyle düz ilerleyelim. Mükemmel. Da benle diplomatik ilişkiyi kesmiş olabilir. <clears throat> Hemen devam edelim. Orduyu ikiye bölelim. Başkentine de artık düştü. Abi delireceğim ya. Bu niye böyle oluyor? Amerika'nın iki büyük devletini şu an itibariyle bitiriyoruz. Daha sonra Huronlar falan olacak. Osmanlı Devleti ile ilişkimiz gelişsin. Mallar yatırımına son verelim.
Sen böyle burada kal. Şu ordu 1200 böyle gitsin. 2100 böyle gitsin. Fransa'ya bak nerede? Benim toprak işgal edeceğim yerleri o almış. Biz onlarla da savaşacağız demek ki. Yapacak bir şey yok. Hemen buralarda bir asimile edelim bir kolonize edelim. O nereden çıkmış ben anlamadım ama. Hadi bakalım. Çok ilginç. Gerçekten ilginç. Senin ne işin var orada? Evet. İnkaların orada sonuna doğru geldik. Güzel. Bakalım tüm topraklarını alabilecek miyim? Aynen tüm topraklarını aldım İnka'nın. Ve İnka Savaşı da burada biter arkadaşlar. Güzel. Hemen bu Fransa'nın ben önünü bir kapatmak istiyorum. Güzel. Harika oldu. Nereler gerekli bize? Bu bölge. Bu bölge. Bir de burası böyle komple gerekli. İsterseniz bana biraz müsaade edin. Ben bunları kolonize edip geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ihtiyacımız olan toprakları aldık. Hatta daha fazlasını da aldık. Diğer ülkeler Güney Amerika'dan daha başka sömürge yapmasın diye buraları da aldık. Şimdi geriye Huronlar ve Fransa kaldı. Buraları alarak İspanya İmparatorluğu'nu kuracağız. İlk önce Huronlara bir saldıralım. Huronlar mıdır nedir? Bak, kaç kişilik bir ordum vardı? 62.000 kişilik bir ordum var. Ne kadar yeterli olur? Hemen nüfusa bakarak çok fazla bir orduya ihtiyacım yok gibi duruyor ama ben hemen Bir ordu grubunu buralara yollayacağım. Hemen gelsinler. Buraya. Hatta şuradan bir liman oluşturalım. Şöyle 6000, 5000, 4400, 4700, 3800, 4127, 5000, 3500 yeter. Tam buradaki ordularım gelsin. Bu yerleri de bir asimile etmek lazım. Buralara ben hiç bakmadım. Bu arada enflasyon çıktı. Onları da bir halledelim. İngiltere falan bana savaş ilan etmesin de. Ne olursa olsun. İnkaları da Aztekleri bitirdik. Avrupa bize dayanamadı maalesef. Aztekler bizi zorladı ama İnka medeniyeti bizi zorlayamadı. Hatta hiç zorlamadı. İlk başta da direnmeye çalıştı ama tabii başarılı olamadı. Şimdi Huronlar Savaşı'na geçebilirim. Ordum ilk önce ulaşsın. Şuradan mallara bir yatırım yapalım. Oradan da bir vergi gelirine yatırım yapalım. Tamam, şimdi Huronlara savaşı ilan edebilirim. Buradaki orduyu da ikiye bölelim.
Tüm orduların şehirlerini alalım. Birazcık sağlam geliyorlar ama olsun. Güzel. Kolay bir şekilde tüm topraklarını aldık. Yani yarısını aldık. Hepsini alalım. Böyle asimile edelim. Tamamdır. Bu bölgeyi de aldık. Sırada Fransa ile olan savaşımız var. Evet arkadaşlar, Fransa savaşına hazırız. Ordularımızı Fransa sınırına dizdik. Ve savaşımızı ilan edebilirim. Buradaki kolonilerini de alalım. Savaş başlasın. Ufak bir yenilgi aldık. Ama onu kapatacağız elbette. Biz Avrupa'ya geri dönelim. Güzel, oradaki kolonisini aldık. Güzel, devam edelim. Fransa'nın başkentine de giriyoruz. Şu an itibariyle. Burayı alalım. Nereye gidiyorsun? Onu anlamadım. Fransa'nın herhangi bir gücü kalmadı. Orada bir sağlam geldi ha. Gerçekten. Ya burada yeri mi varmış bunun? Çok ilginç. Bakalım ne yapabilecekler orada. Hep birlikte göreceğiz. İlla ufak bir yerde bizi zorlayacaklar abi.
İlla ki birazcık zorluk çıkartacaklar. 5000 şöyle, 11.000 böyle, 10.000 böyle, 4200 böyle, 3200 böyle, 3300 de böyle. Güzel. Fransa'yı bitirdik. Tüm topraklarını alabilirim. Önce şuradaki topraklarını bir güzel alalım. Gelelim Avrupa'ya. Böylelikle İtalya anakarasıyla topraklarımızı da bitirmiş olduk. Vasallaştırma için 78. Tamam, hem de vasallaştıralım seni. Gel bakalım. Ve artık neredeydi başka? Arkadaşlar, İspanya'yı vasallamış olduk. Pardon, oluşturmuş olduk. Böylelikle serimizin sonuna geldik. Sömürge İmparatorluğu'nu kurduk. Başka da yapacak bir şeyim kalmadı. Bir sonraki serilerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.